Hepinize merhaba arkadaşlar. Kimler yeni güncellemeyi yaptı? Bana yorumlara yazın ve şimdi hip hop dans olan güncellememize şöyle bir bakalım. Bütün ücretsiz hediyeleri toplayacağız arkadaşlar. Bu da ne böyle? Birinci aşama, ikinci aşama ve üçüncü aşama şeklinde devam ediyor arkadaşlar. İlk kısma şöyle bir bakalım. Arkadaşlar burada görevleri yerine getirip hediyeleri alacağız. Şöyle tek tek bakalım. İlk görevimiz buradaki mont ve e, pantolonu almak. Daha sonraki neymiş şöyle bir bakalım. Aa, bu dansları yapacağız. Diğerine de bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunun için dans stüdyomuza gidiyoruz. Görevleri tek tek yapacağız arkadaşlar. Ücretsiz bütün hediyeleri toplayacağız ve bütün gizemleri çözeceğiz. Hemen buraya tatlı bir karakter getiriyorum. Ve tatlı bir karakter getirdik. Hemen şöyle bir gelelim. Nerede bizim kıyafetlerimiz? Hayır, pantolon olarak bunu giydik. Evet. Evet ama burada üstümüz vardı. O nerede? Arkadaşlar bizim burada üstümüzün olması gerekiyor. İşte burada. Diğerini de bulduk ve görevlerimizi tek tek yerine getiriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi şuradaki ayakkabımızı da değiştirelim. Ve ilk görevimiz neydi arkadaşlar? Tekrar bir dönelim bakalım ilk görevimiz neydi hatırlayalım. Kıyafetimizi giydik, on beş puanımızı aldık. Daha sonra buradaki blokla çalışmamız lazım. Hemen geri dönelim stüdyomuza. İşte bloklarımız burada arkadaşlar. Hepsini yapacağız ve görevlerimizi evet tek tek başarıyoruz. Diğerini de yapalım. Yes be, bu görevimizi de tamamladık. Şimdi sırada ne var? Tekrar bir kontrol edelim. Bant üzerindeki görevimizi tamamlayalım. Şöyle bloğumuzu tekrar koyalım. Hadi bakalım. Hepsini tek tek yapıyoruz. Bütün hareketleri dikkatlice ve puanımız da dolmaya devam ediyor arkadaşlar. Acaba bize nasıl hediyeler verecek? Çok fazla bu spor yapan sportif bir kız bu. Evet, bu görevi de başarıyla tamamladık arkadaşlar. Aferin bize. Şimdiki görevimiz buradaki hareketleri tamamlamak. İlk hediyemizi almamıza az kaldı arkadaşlar. Performansımız çok yüksek. Gayet iyi gidiyoruz.
Atlamadan hepsini tek tek yapmamız gerekiyor. Yoksa hediyemizi alamayız. Ve puanımız da olmaya devam ediyor. Hadi bakalım. Dansçı kızımız. Arkadaşlar bu karakteri bu arada Nil yaptı. Hadi bakalım. Diğer hareketimiz, son bir hareket kaldı. Son hareketimizi de yapınca kırk puan mı almış olacağız arkadaşlar? Hadi bakalım. Hadi. Ve birinci aşamayı tamamladık arkadaşlar. Şimdi ana sayfamıza tekrar bir geri gidelim. Hip Hop Dans Stüdyosu'na bakalım. Şimdi bu hediyeleri tek tek yaptığımız şeyleri okeyliyoruz arkadaşlar. Okey ve okey. İlk hediyemiz hemen şöyle bu şapkayı almış oluyoruz galiba, dans hareketlerini tamamladığımız için tıkladık. Ve ilk hediyemiz geldi. Gel bakalım. İlk hediyemizi açıyoruz ve bu bir harika bir şapka ve kulaklık. Bu şekilde çok havalıyız. Aynı dans hareketleri mi yapıyoruz yoksa farklı hareketler de var mı? Şöyle bir kaydıralım. Olması gerekiyor. İşte arkadaşlar, bu hareketleri ilk defa biz yapıyoruz çünkü bu şapkayı takınca yapıyor galiba. Bakın çok farklı. Ay, çok ıslandı. Dur yapma. <laughs> Son dans hareketine de bakalım. Gerçekten de çok havalı figürler yapıyorsun. Bayıldım sana. Ama şimdi görevlerimizi tamamlamaya devam etmeliyiz. Tekrardan geliyoruz. İkinci aşamadayız şimdi arkadaşlar. Aşamaları tamamlayarak bu şekilde bize hediyeler, kıyafetler, aksesuarlar, çantalar. Bunlar ne, bunu anlamı? Bagaj diyor. Evet, çantalar. Harika şeyler verecek arkadaşlar. Bütün görevlerimizi yerine getirdikten sonra da en son burada bir ödül var. Onu alacağız. Şimdi ikinci aşama için şöyle bir bakalım. Ama bunun için bir süre var arkadaşlar. yirmi dört saat sonra mı yapmamız gerekiyor, görevi tamamlayacağız. Durun. Açmaya çalışıyorum. Ya açılmıyor. Daha sonra mı yapacağız diğer görevleri? Aa, bir dakika arkadaşlar, tıklıyorum tıklıyorum. Diğer yere tekrar gidelim hediyelere. Ama arkadaşlar biz alışmıştık, ne güzel ücretsiz bütün hediyeleri toplayacaktık. Evet, bir süresi var anladığım kadarıyla. Tekrardan buraya dönelim. Ya da oyundan bir çıkıp tekrar girelim, ne dersiniz? Evet, ana sayfaya döndük. Burası yüzde yüzü tamamladı. Şimdi tekrardan tıklıyoruz.
Hayır, açılmadı. Oyundan çıktım. Tamamen kapattım. Tekrar açtım. İnşallah bu sefer halen arkadaşlar süremiz tamamlanmadı. Birinci aşamayı yaptık ama ikinci aşama için bir zamanımız var. Kartlarımızı açamıyoruz. Görevlerimizi yerine getireceğiz ama görevlerimizi de bilmiyoruz. O yüzden beklemek zorundayız arkadaşlar. Ama ben bu yeni uygulamayı çok sevdim. Bu şekilde e, daha da heyecanlı oldu Avatar World oyunu. Şöyle bir evime bir daha bir girip bakmak istiyorum arkadaşlar. Yeni kıyafetler geldi diye hatırlıyorum. Şöyle bir bakalım. Sizlere göstermeyi unuttum. Bu yeni bir kıyafet mi arkadaşlar? Var mıydı yoksa? Ama çok tatlı, aşırı süslü ama biraz küçük çocuk kıyafetine benzemiyor mu? Çünkü çok fazla renkli arkadaşlar. Tekrar bakıyorum. Hadi dolmuş ol lütfen. Hala açamıyorum arkadaşlar. Adım olsun, nasılsa açacağız ve oyunumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada benim Esra Oyunda kanalımda acı tatlı ekşi challenge yaptık arkadaşlar. Mutlaka izlemelisiniz videomu. Biz çok eğlendik. Neler denedik neler, çok güzel abur cuburlar, atıştırmalıklar denedik. Videomu mutlaka Esra Oyunda kanalına gelerek izleyin. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.